Sevgili Dönüş, Türkçe kökenli olan isminiz dönme işi ve dönmek anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Oldukça yardımseversiniz ve dengeli bir kişiliğiniz bulunuyor. Aynı zamanda ayın etkisindesiniz ve bu gezegenin enerjisini taşıyorsunuz. Bu yüzden duygusal durumlarınız çabuk değişir ve aile hayatına düşkünsünüz. Sevgi ve şefkat sizin için önemli kavramlardır. İnatçı olmanız ise en kötü özelliğiniz sayılabilir. Bildiğinizden şaşmazsınız ve iletişime kendinizi kapatırsınız. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Gizemli bir kişiliğiniz var. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açıklamaktan kaçınıyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. İsminiz size başkalarına yardım etme arzusu ile idealist bir doğa veriyor. Genellikle bir ihtiyaç gördüğünüzde ilk harekete geçen kişi olursunuz. Etkilenebilir ve anlayışlı olduğunuz için başkalarının sorunlarını çok keskin bir şekilde hissedersiniz. Derin duygu ve düşüncelerinizi incelik ve diplomasi ile ifade etmenizi tuhaf kılar. Samimi, açık sözlü konuşma tarzınız bazen başkaları tarafından yanlış anlaşılabilir. Biraz bencil olduğunuz için başkalarından nadiren tavsiye alır, kendi deneyimlerinizle öğrenirsiniz. Hassassınız ve çok kolay incinirsiniz. Çabalarınız için övgü ve takdir bekliyorsunuz. Ancak sizleri, diğerleri sizi anlamakta zorlanıyor. Monotonluktan ve sistemden hoşlanmazsınız. İç dekorasyonda, müzikte, sanatta, el işlerinde veya çok yönlülük ve beceri gerektiren diğer işlerde özgün olmaktan zevk alırsınız. Mükemmelliyetçisiniz ancak çabalarınızın sonuçları genellikle yüksek beklentilerinizin altında kalabilir. Liderlik pozisyonu size hitap eder. Çünkü yönetilmek yerine başkalarını yönetmekten zevk alırsınız. Duygularınız güçlüdür ve durumlara göre yoğun tepki verebilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon Erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.